2014-2015 futbol sezonunun Kırklareli ayağını bugün itibarıyla hakem ve gözlemci camiası olarak açıyoruz. Aslında futbol sezonu başladı biliyorsunuz. Kırklareli'nde de müsabakalar oynanmaya başladı. Ama bu bizim resmi açılış törenimiz. Hava biraz böyle rutubetli ama sezon her ne kadar böyle bir havada başladıysa da inşallah daha ışıltılı günlerle, daha güzel günlerle ve daha ışıltılı başarılarla devam edecektir, bizlerle olacaktır.
2014-2015 futbol sezonun önce ilimize, bize, sizlere, ülkemize hayırlı olsun.